Herkese merhaba. Deryanın Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir karnabahar yemeği tarifini paylaşıyoruz arkadaşlar. Beşamel soslu fırında karnabahar. Yapımı oldukça kolay, lezzeti şahane olan bu tarifimizi merak ediyorsanız buyurun birlikte videosunu izleyelim. Evet arkadaşlar, bu güzel lezzetli beşamel soslu karnabahar için ilk olarak yapmamız gereken karnabaharımızı güzel bir şekilde ayıklamak. Ben çiçeklerini ayıkladım ve şu büyüklükte parçalara ayırdım arkadaşlar. Yaklaşık olarak 300 grama yakın bir karnabahar var şu an elimde. 2 kişilik olarak yemek hazırlayacağım. Eğer siz daha fazla kişilik yemek hazırlayacaksanız ona göre ölçüsünü de artırabilirsiniz. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken karnabaharlarımızı bir tencerenin içerisine alıp haşlamak. Karnabaharımı haşlamak için küçük bir tencere kullanıyorum arkadaşlar. Şu şekilde yıkanmış ve ayıklanmış olan karnabaharlarımızı tenceremin içerisine aldım. Şimdi içerisine kaynar su ilave edeceğim. Yaklaşık olarak üzeri taşıncaya kadar su ekliyorum. Şu yeterli sanırım. Suyumuzu ekledik. Şimdi içerisine yarım tatlı kaşığı tuz ilave ediyoruz ve ocağımıza alıyoruz. Arkadaşlar karnabaharları yumuşayıncaya kadar suda tutalım. Böyle ezilmesin çünkü fırına da girecek. Böyle hafif yumuşadıktan sonra ocağın altını kapatıp karnabaharlarımızı suyun içerisinden çıkartabiliriz. Karnabaharımız yaklaşık olarak 15 dakikadır kaynıyor arkadaşlar. İstediğimiz ölçüde pişti. Gördüğünüz gibi diri diri kaldı ama yumuşak pişmiş. Ocağımın altını kapatıyorum. Şimdi karnabaharı suyundan arındıracağım, suyunu süzeceğim. Daha sonra fırın kaplarıma yerleştireceğim. Beşamel sosumuz için öncelikle yapmamız gereken bir yemek kaşığı margarini tavamıza almak. Margarinimiz eriyinceye kadar şu şekilde karıştıralım. Yağımızı güzel bir şekilde erittik. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı dolusu un ekliyoruz ve güzel bir şekilde unumuzun kokusu çıkıncaya kadar kavuruyoruz. Unumuzu yeterince kavurduk. İçerisine bir su bardağı sütümüzü ekleyebiliriz. Ve bu şekilde de seri olarak karıştırmaya devam edelim. Sosumuz ufaktan kaynamaya başladı. Şimdi içerisine bir çay kaşığı tuz ve birazcık da karabiber ekleyerek karıştırmaya devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yoğunlaşmaya başladı. Sosumuz olmuş demek oluyor bu. Şu şekilde karıştırdıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Ocağımızın altını kapatıyoruz ve sosumuzu hazırlamış oluyoruz. Haşlanmış olan karnabaharımızı iki tane güvecimize eşit bir şekilde paylaştırıyoruz. Ben ölçüyü az kullandım arkadaşlar. Siz kendinize göre ölçüyü artırabilirsiniz. Ben 2 kişilik olarak yaptım. Verdiğim ölçünün 4 kişiyseniz 2 katını kullanarak yapabilirsiniz. Şimdi karnabaharlarımızı yerleştirdikten sonra üzerine hazırlamış olduğumuz beşamel sosundan paylaştırıyoruz arkadaşlar. Karnabaharı sevmeyenlerin bile bu tarifle seveceğinin garantisini verebilirim arkadaşlar. Özellikle çocuklar eğer karnabahar sevmiyorsa ve yemiyorsa bu şekilde yaparak sevmelerini sağlayabilirsiniz. Beşamel soslarını da güzel bir şekilde yaydık. Yaydıktan hemen sonra Üzerlerine kaşar peyniri rendeleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yemeğimizin yapım aşamasının sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kaşar peynirlerimi de rendeledim. Şimdi 180 derece önceden ısıtmış olduğum fırınıma güveçlerimi alacağım. Üzerleri kızarıncaya kadar pişmesi yeterli olacak. Yaklaşık olarak 10 dakika, belki 15 dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Evet arkadaşlar, yemeğimizi fırından çıkardık. Görüntüsüyle şahane, lezzetiyle de bir o kadar efsane yemeğimiz. Tarifimizi deneyip tadacaklara şimdiden afiyetler olsun. YouTube sayfamda buna benzeyen pek çok videoyu bulabilirsiniz. Bunun için kanalımı ziyaret etmeniz ve abone olmanız yeterli. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.